Gündemin merkezi olan Gündem Baronu'na hoş geldiniz. Kritik bölgede bu hafta işler karıştı. Artık savaşın başlamaması için ortada bir sebep kalmadı. Ukrayna hava sahası 14 Şubat'tan sonra kapatılacak. Durum böyle olunca da ülkedeki yabancı vatandaşlar tahliye edilmeye başlandı. Durumların bu kadar ciddi olmasından dolayı ise Biden ve Putin bir görüşme gerçekleştirdi. Çünkü ortada çok büyük bir sorun var. O halde lafı uzatmadan karışık gündeme geçelim. Amerika, Rusya'nın savaş çıkarma ihtimalinden dolayı Kiev Büyükelçiliğindeki diplomatlarını çekmeye başlamıştı. Ardından da diğer batılı ülkelerde tahliyeleri onayladı. Ancak Pentagon'un ulusal güvenlik danışmanı ilginç bir basın toplantısı düzenledi. Bu toplantıda Rusya'nın 20 Şubat'ta sona erecek Pekin Kış Olimpiyatlarından önce işgale başlayacağını duyurdu. Hatta işgal için tam bir tarih bile verdi. Batı 15 Şubat'ta işgalin başlayacağını, hatta bütün vatandaşların bu tarihe kadar çekilmesini emretti. Üstüne Ruslar Batı'nın ne kadar savaş propagandası yaptığını düşünse de Ruslar da diplomatlarını çekmeye başladı. Bölgeden Rusların bile gitmesiyle savaş çanları çalmakta. Aslında Moskova'nın Kiev'den çekilmesinin tek bir sebebi var. Bu sebepse batılı ülkelerin yeni girişimleri. Gördüğünüz gibi batılı ülkelerin hepsi bölgede savaş çıkacağını söyleyerek diplomatlarını ve vatandaşlarını çekti. Hatta dediğim gibi 15 Şubat'ta batılı şirketlerin hava yolları tamamen Ukrayna'ya uçuşları durduracak. Durumların böyle olması da bir nevi Ukrayna hava sahasını kapatmak demek. Artık düzgün olarak sadece askeri uçuşlar yapılabilecek. Olası bir savaş için cidden bu adımlar atıldı. Yani bu olaylardan görüyoruz ki bölgedeki siviller tamamen uzaklaştırılmaya başladı. Son bir ay içerisinde toplamda 15 ülke vatandaşlarını geri çekti. Hatta Rus basınına göre Türk diplomatları ve vatandaşları da geri çağrılmış durumda. Bunun içine bazı ordu mensuplarımız da dahil. Türk askerleri bile Ukrayna'dan çekilmeye başlamış. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ise halkına sakin kalmaları konusunda çağrılarda bulundu. ABD basınındaki haberlerin sürekli olarak savaşa başlayacağı yönünde olması Ukrayna halkını tabii ki de etkiledi. Bu yüzden de Başkan Zelenski halkını sakin tutmak için açıklamalar yapmakta ve halkını her türlü duruma hazırlamakta. Hani ABD istihbarat raporları 16 Şubat'ta işgalin başlayacağını duyurmuştu. Ukrayna Başkanı ise bu duruma atıfta bulunarak işgalin %100 başlayacağını belirten bilgilerin sunulmasını istedi. Çünkü sürekli olarak dünya basınında savaşın başlayacağına dair haberler var. Ukrayna Başkanı bu haberlerden bıkmış durumda. Artık gerçek bir kanıt istemekte. Çünkü son 3 aydır başkan bu durumdan şikayetçi. Halkının galeyana geldiğini, ekonomisinin kötüye gittiğini söylemekte. Sürekli olarak savaş haberlerinin olması ülkenin durumunu çok etkiledi. Ancak bunlar sadece telkin cümleleri. Çünkü ortada büyük bir sıkıntı var.
Ukrayna ordusu son bir hafta içerisinde 100 bin askerini Donbas civarına, halkını ise silahlandırmaya başladı. Kanıt olmadığını söylese bile Ukrayna kendi savaşına hazırlanmakta. Hatta batılı haber ajansları Ukrayna vatandaşlarının silah eğitimi almaya başladığını söyledi. Haber kanalları videolar paylaştı. Paylaşılan videolarda küçük çocuklara bile silah eğitimi verildiği görünmekte. İşin gerçeği de şu ki bu hafta içerisinde bir saldırı olacakmış gibi halk hazırlıklara başladı. Ülkenin zenginlerinin özel jetlerle başka ülkelere gittiği de ortaya çıktı. Durumların bu kadar ciddi olmasından sonra ise Dışişleri Bakanımız bir açıklama yaptı. Bakanın yaptığı açıklamada gerekmedikçe Ukrayna'ya gidilmemesi istendi. Dediğim gibi ordumuzu bile yavaş yavaş geriye çekmeye başlamışız. Devamında Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğine yönelik haberler ortaya çıksa da Ukrayna'nın da Donbas bölgesine gireceği söylenmekte. Donbas ise Rusların kırmızı çizgisi. Ukrayna'nın olası olarak Donbas'a girmesi ise Ruslar için savaş nedeni. Çünkü Ruslara göre Rusça konuşanlar Rus vatandaşı sayılmakta. Donbas'ın geneli ise Rusça konuşunca Ruslar da buradaki insanları kendi vatandaşı ilan etti. Ancak Donbas olarak bilinen bölge Donetsk'in havzasında yer almakta. Donetsk ise zamanında Ukrayna topraklarına bağlıydı. Yani normalde burası Ukrayna toprağı. Ancak 2014'te Rus ayrılıkçılar tarafından bu bölge bağımsızlığını ilan etti. Bu zamana kadarsa Ruslar tarafından askeri yardımlarla güçlendirildi. Son bir ay içerisinde ise Rus ayrılıkçıları Ukrayna tarafına çok sayıda saldırılarda bulundu. Yapılan bu saldırılar sonucunda da Ukrayna sürekli olarak karşılık vermekte. Ancak Ukrayna yönetimi bu saldırıların son bulması için askeri bir operasyon düzenleyebilir. Geçtiğimiz haftalarda Donetsk'in batı kısımlarına Ukrayna ordusu havadan ve karadan girmişti. Bunları size anlattık. Ancak bölgedeki hedeflerin etkisizleştirilmesinden sonra da Ukrayna ordusu geri çekildi. Şimdi ise aynı işi Donbas bölgesinde yapmak istiyorlar. Ancak böyle bir saldırının yapılması Rusya'yı savaşa sokabilir. Dedim ya, adamların kırmızı çizgisi. Bakalım Batı'nın gazıyla Ukrayna mı savaşa girecek yoksa Rusya mı onlara girecek? Bunları yakın zamanda göreceğiz. Devamında ABD ise bölgedeki gerginliği arttırmak için elinden geleni yapmakta. Ruslar tatbikat yaptığı sırada ABD denizaltısı Rus sularında tespit edildi. Virginia sınıfı nükleer denizaltı Rusların dibine kadar girdi. Ardından da tespit edilmesi ortalığı karıştırdı. Ruslarsa tehdit olarak algıladığı bu denizaltıyı bölgeden uzaklaştırmak için silahlarını ateşledi. Uyarı ateşi yapan fırkateynler denizaltıya eşlik etti ve Rus sularından çıkartıldı. ABD denizaltısının Rusların dibine kadar girmesi cidden delilik. Kuril Adaları içerisinde bulunan bu denizaltının uzun süredir bölgede olduğu düşünülmekte. Keşif yaptığı ve Rusların hareketlerini izlediği zaten belli.
Yaşanılan bu olaylardan sonra ise Rusya ABD Büyükelçisini çağırdı ve ona nota verdi. Rus Savunma Bakanlığı ise ABD'nin bu hareketinin kışkırtıcı olduğunu söyledi. Son olarak şu anda Ruslar Karadeniz'i ablukaya almak istemekte. Bunun için de Karadeniz'deki 30 savaş gemisinin limanlardan ayrılması için emir verdi. Kırım üzerinde ise savaş uçakları ve Rus helikopterleri sürekli olarak uçmakta. Yeni günlerde yeni olayları hep birlikte göreceğiz. Sonuç olarak bu hafta içerisinde kritik bölgede bir çatışma beklenmekte. Ülkeler vatandaşlarını güvenle bölgelere çekerken hava sahaları da boşaltılmakta. Artık savaşın başlamaması için pek bir sebep kalmadı. Biz değil, bunu dünyadaki bütün basınlar söylemekte. Şu an ortada iki seçenek var. Ya Rusya Ukrayna'ya saldırıp savaş başlatacak ya da Ukrayna Donbas'a girip kendi savaşını başlatacak. Ortada pek başka bir seçenek yok. Diplomasiler ve görüşmelerde bir umut ışığı kalmadı. Umarım dostumuz Ukrayna'ya karşı bir savaş çıkmaz diyelim ve videoyu bitirelim. Videoyu beğenerek bu emeğe karşılık verebilir, abone olarak da yeni videoların takibini daha kolay sağlayabilirsiniz. Ben Gündem Baronu ve herkese mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.